Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Türkiye'de ilk kez web sitemiz memurlarahaber.com'da Aile Bakanlığı kamu işlerine süper haberi verdik. Yine YouTube kanalımıza da bir saat, 1,5 saat gecikmeli haber ve video yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden diyorum Instagram sayfamızı tıklayın, takip edin. Linki videonun altında var. Saniyesinde story atıyoruz. YouTube kanalımıza da şöyle bir saat sonra, 1,5 saat sonra videosunu yapıyoruz arkadaşlar. Aile Bakanlığı'nda bildiğiniz gibi 17 nolu iş kolunda işçi arkadaşlar kamu çerçeve protokolünden ta Kasım ayında yararlanabilecekti. Ve bunun hakkında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık açıklama yaptı arkadaşlar. Bakanlığımızda kamu çerçeve protokolü kapsamı dışında kalan işlerimiz için ek protokol yapılıp mağduriyeti ortadan kaldıracağız dedi bakan. Aile Bakanlığı 17 nolu iş kolunda çalışan işçi arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ek protokol yapıldığı anda yine size hemen story atacağız. Instagram'da paylaşacağız. Linki videonun altında var. Tıklayın, Instagram sayfamızı takip edin. Kanala da abone olun arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.